Birazdan izleyeceğiniz şey Türkiye'de ilk kez olmadı, son kez de olmayacak. Bugün ne oynayacağız biliyor musunuz?
Ya Jiu-Jitsu'na başlayacağım Jiu-Jitsu'na ya. Milyoncu da satılıyor muyum?
120 dakika mıyım? <laughs>
Memeli miyim? Var mı memeş? Portakal sıkacağı mıyım?
O zaman karşıda güvenliğim yok. Yok. Kalite marka.
Kalite marka. Marka yazdım.
Marka. Yaz. <laughs> Ya. Ya.
Müziğini söyledin.
O değil zaten. <laughs>
<laughs> Ya. Bak beni sinirlendirme. Ben bir sıkacağım ha.
Sen canımı sıkacaksın sen.
<laughs> Arkadaşlar merhaba. Ben Bedrik.
Ben Tacik, iyi seyirler dilerim.
İyi seyirler dilerim. Bu arada bizimkinin biraz farklılığı var. Yani evet.
Saksımız var çünkü. Doğuş yaptım sana.
Ay. Bak bunu hatırlıyorum mesela.
Hem çıplak hem...
Eski şeyleri hatırlıyorum. Yaşlılık.
Yo, sen Doğuş fanıydın lisedeyken.
Ay.
<laughs> Biliyoruz. Ben Rammstein, AC/DC falan dinlerken sen Doğuş'la, Cengiz Kurtoğlu'yla büyümüş bir kadınsın.
Evet. Evet. Ay ya sus ya.
Da saksımızda temalarımız var.
Film, dizi, eşya, hayvan. O temalar içinden seçeceğiz. O temaya karşılık ikimiz de bir şey yazacağız. Birbirimizin alnına yapıştıracağız. Ondan sonra tahmin etmeye çalışacağız. Evet, hayır sorusu olması gerekiyor. Bu kadar.
Evet. Okey. O zaman oyunumuza başlıyoruz. Bedri, iddialı mısın?
İddialıyım.
Çanımız var. İlk bitiren basıyor ve hanesine bir puan yazılıyor. Alright.
Alright, okay, yes, it's fine.
That's fine. Okay. O zaman ilk temayı seç hadi. Ladies first.
Tabii ki ben seçeceğim.
Okay. Bugün seçer misin?
Meslek.
Mesleklerden yazacağız.
Sen beni yenemezsin de neyse.
Şöyle tekli kağıda yaz, arkasına çıkmasın. Bunlar keçeli gülüsü.
Çok da düşünme. Yaz işte. Garip grup şeyler bulmaya çalışma.
Ben bunu seçtim. Çünkü ben bunu yazdım.
Şimdi sıra bende. Bakmasana.
Ha, özür dilerim.
Allah Allah.
Yapıştır. Yapıştır!
Taci bu tür şeylerle çok hile yapar. O yüzden bakışını yakalarsanız aşağı yazın arkadaşlar.
Bu israftır, keçeli kalemin ağzını açık bırakmış.
Oldu.
İki şey yapsam çıkacak gibi, dandik yaptın gibi Bedrik.
Çıkmayacak. Ya.
Okey, hazır mısın?
Hazırım. Hadi başla.
Şans diliyorum. Başlıyoruz.
Ben mi sorayım? Daha çok erkekler mi yapıyor bu mesleği?
Evet. Türkiye'de evet. Muhtemelen. Evet. Yani öyle bir istatistik bilmiyorum ama evet.
Ya genel bilirsin yani.
Söz. Türkiye'de yaygın bir spor mu? Sen gösterdin değil mi?
Spor mu?
Ne, meslek mi?
<laughs> Ya spor mu yazdın ya?
Tamam. Hayır. Hayır.
<laughs> Sporcu mu?
Hayır. <laughs> Hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır.
Futbolcu.
3 hakkımız var ha bu arada. 3 tabii canım öyle.
Öyle mi? Bunu başta söylemedin.
Tamam bunu saymıyorum ama 3 hakkımız var. Yani yoksa sonsuza kadar o mu bu mu falan filan olmasın değil mi?
Tamam, evet.
Evet, Türkiye'de yaygın bir meslek mi?
Evet. Şey mi, beyaz yaka mı?
<laughs> Evet, beyaz yaka.
Doğru cevaplar ver.
Beyaz yaka.
Taci bak.
<laughs> Beyaz yaka.
O kadar güvenmiyorum ki.
Yakaları beyaz.
Tamam. O.
Beyaz yaka değil yani. Hani meslek grubu
Ama sen bana ayrıca da ipucu verdin, öyle mi?
asgari ücretten fazla mı <laughs> alıyorum? Alıyorum.
Alabilirsin çünkü bu şeye bağlı değil.
Serbest meslek. Serbest meslek.
Ya böyle bir şey var mı ya?
İlk kullanıyorum ilkini. <laughs> Emin misin?
Değil. Eminim. Peki çok mu kazanıyorum?
Tabii. Yani kazanmazsan insanların ağzını yüzünü kırarsın zaten. Peki. Ben beyaz yaka mıyım?
Hayır.
Influencer mıyım lan acaba?
Ağzını yüzünü niye kırıyorsun ya?
Influencer mıyım ya?
Ağzını yüzünü kırmaca. Buldum.
Ne?
Karateci. Ne denir ona?
Karateci diye bir meslek var mı?
Ne deniyor ona ya? Buldum değil mi?
Ya, yok bulmadın. Tam net söyleyeceksin abi, öyle bir şey var mı?
Kickboxçı.
Değil. Ben YouTuber mıyım? YouTube, sosyal medyayla alakalı bir içerik meslek mi bu?
Hayır. Dövüşçü müyüm?
Dövüşçüsün, onları buldun zaten ya.
Ya buldum, bilmiyorum ya.
<laughs>
Of. Ne onun adı abi?
Jiu-Jitsu.
Ya Jiu-Jitsu ne?
<laughs> Belki öyle bir spor biliyorum.
Başlayacağım Jiu-Jitsu'na ya. Ha bildim ben Jiu-Jitsu.
<laughs> Ya tamam, şaka olsun diye yazmıştım tamam.
Ya şaka değil bu, oyun oynuyoruz ya.
<laughs>
Sen bilemedin. Neyi bekliyorsun marangoz? 1-0. Kim önde? Ben önde.
Ünlüler.
Hadi bakalım.
Selebritiler.
Ben de bunu yazdım.
Türkiye'li bir oyuncu muyum?
Değil. Ben yabancı mıyım?
Evet. Kadın mıyım?
Evet. Ben kadın mıyım?
Hayır. Dizilerde mi oynuyorum?
Hayır. Oyuncu muyum?
Oyuncusun.
Oyuncusun, şarkıcısın, öyle bir tip.
Ben oyuncu muyum?
Hayır. Ama elbet bir şeyde oynamışsındır yani. Konuk olarak seni almışlardır diye düşünüyorum.
Öyle bir şey yok. Bilmen lazım.
Peki ben dizilerde mi oynuyorum?
Yani tabii. Dizilerde de oynuyor. Şarkıcı mıyım?
Evet.
Kadın şarkıcı. Türk. Değil.
Ben hem şarkıcıyım hem oyuncuyum diyeceğim.
Rihanna. Siyahi miyim?
Evli miyim?
Hı hı. Siyahi miyim?
Hayır. <laughs> Beyaz isim. Amerikan mıyım?
Değilsin. Ben... He? Ya Rihanna değilim. Kim yazdın ya? Britney Spears. Sen yabancı şarkıcı mı biliyorsun Bedriye ya?
Bunu herkes biliyor da. Erkek yabancı oyuncu, Amerikalı değil.
Sadece oyunculuğuyla...
Benedict. Ha, sadece oyunculuğuyla değil mi?
Ne o? Ne?
Benedict.
Hadi bir yardım edeyim mi sana?
Evet.
Onun memleketinden.
İngiltere'den.
Peki. Ben evli miyim?
Aa, buldum.
Ben evli miyim?
Yok.
Niye evlenmemişim ki?
Tahmin ediyorum.
İlik gibi kadınım muhtemelen. Ha.
Ricky Gervais.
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 Doğru.
Doğru değil mi?
Evet ya, ben kimim?
Madonna.
Ama ben soramadım ki ya. İngiliz demeseydim keşke sana, çok tüyo verdim ya.
Birden çok tüyo verdim.
Tamam 2-0 hadi uzatma. Aferin. Bravo. Devam. Temamız geliyor.
Film. Film. Çok zor abi. Benim yazdığım.
Pam pararam, pam pam pararam, pam pam pararam.
Sherlock mu?
Ya bu kadar ama böyle hızlı bilinmez aşkım ya.
Abi aşkım. Müziğini söyledin.
Vallahi mı?
Evet. Dırıt tıt tıt tı.
Hadi ya.
Aşkım müziğini söyledin.
Abi ya. O değil zaten. <laughs>
<laughs> Ya.
Şaka. Okey.
Güzel şakaydı.
Yerli mi? Değil.
Oscar aldın mı?
Ana bilmiyorum ya. Almadıysan da o zaman Oscar yoktur yani.
Aday gösterilmişimdir.
Ki var <laughs> bayağıdır var da.
Oha.
Yani hadi yine yardım ettik ya.
Etme ne yapayım?
Konuşturma hadi. Konuşturmayın beni. Dökülüyorum. Oscar aldın mı? Hadi seni taklit edeyim.
Aldım.
Aldın mı? Kaç tane aldın? En iyi oyuncuyu mu aldım? En iyi filmi mi?
Ha bak işte. Ben peki Hollywood filmi miyim?
Evet. Kurgusunu kim yaptı? Proşova mı yaptı kurgusunu?
Mustafa ya. <laughs>
Peki 120 dakika mıyım?
Abi ya.
<laughs> Gişem kaç?
Sen daha kısasın. <laughs>
Başrolümde bir kadın mı oynuyor? Bir erkek mi? Romantik film. Şey mi? Romantik film mi?
Değil.
Tamam.
Demin ne soruyordun? O çok iyi bir soruydu. Onu sormadın ya. Başrolüm erkek mi? Bir soru daha soracağım.
Başrolün erkek mi? Göstersene bir daha. Soruyu sor.
Başrolüm erkek mi?
Çok saçma oluyordu. Gişe rekorları kırdım mı?
Onu bilemem. Bir soru daha sor. Yani çok bu bayağı bir şey oldu.
Şey oldu diyorsun.
Popüler oldu yani ama öyle bir film değil.
Tamam. Başka soru soruyorum o zaman. Tamam, başka soru soruyorum.
Marvel filmlerinden mi?
Değil.
Tamam.
Benim serim var mı?
Yok.
Hayda.
Peki süper kahraman filmi değil dedin. Marvel dedim ama. DC filmlerinden mi? O zaten süper kahraman. Keşke bir soru, tek soruda halledeceğim şeyi iki soruda sordum ya.
<laughs> Peki dram mı? Dram mı?
Dram. Sadece dram değil. Bir türü daha var yani. Birleşik türler.
Anladım.
Komedi mi?
Değil. Peki bir şey diyeceğim ya. Ama o o kadar eski değil. Bugün bir film konuştuk çünkü de dün mü ne? Sen kesin öyle bir şey yazmışsındır diye düşünüyorum. Big Fish mi?
Değil. Sen mi yazdın acaba Big Fish? <laughs> Big Fish mi?
Hayır.
Aa, bazen çünkü senin de gitti.
Ya hakkın gitti. Ben ne dedim ki?
Big Fish mi dedin ya? <laughs> Alıklaştı be.
<laughs> Savaş filmi mi?
Değil. Tek mekan mı?
Değil. Sana yardım edeceğim.
Tamam.
Başrolünde benim oyunculuğunu çok sevdiğim bir adam oynuyor. Öyle çok yakışıklı değil ama
Tamam. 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 Buldum. Sen? Güzel film bu arada.
yani 1950'ler mi mesela?
Aynen aynen. 50'lerden daha önce hatta yani.
Abi o ne ya?
Yok yalan olmasın 50. Siyah beyaz film. Siyah beyaz film. Ben de sana yardım etmiş olayım. Piyanist.
Doğru. Nasıl bildin ya?
Ben de sana yardım ettim.
Benimki kim ya?
12 Kızgın Adam.
Aa, güzel filmdir ya.
Geliyor yeni kategori ya da tema. Meşrebine göre. Eşya.
Aa,
Çok eşyaya değer veren insanlar değiliz bu arada. Bu da biline.
eşyalar toplanmış seninle birlikte. Aa.
Böyle mi yazılıyordu ya? Tabii böyle yazılması lazım. Arkadaşlar yazım yanlışı varsa affola ya da ben posta halledeceğim onu.
Düzeltin. <laughs>
Ben de buyum.
Salonda mı bulunurum?
Hayır. Mutfakta mı bulunurum?
Hayır. Fazla mı yer kaplıyorum?
Hayır. Plastik miyim?
Olanların var.
Paslanmaz çelik miyim?
<laughs> Full plastik değilsin.
Okey.
Motorlu muyum?
Yeni yeni onlar da çıkıyor. Çıktı hatta var yani. Ama uzun süredir motorsuzsun. Sandalye miyim?
Hayır. Tahmin ettin.
Aa, tahmin ettim. Tahmin hakkımdan bir tane.
Mutfakta mıyım?
Mutfaktasın.
Heh,
Çok lazım mıyım?
lazımsın. Yani çok derken bana mesela lazım. İkimize de lazım. Biz onsuz çok yapamayız yani.
Tamam. Öyle mi?
Tabii. Milyoncu da satılıyor muyum?
Satılıyorsun. Ben milyoncuda satılıyor muyum?
Ya milyoncu da artık her şeyi satıyor ama bunun herhalde daha şeyleri satılıyordur.
<laughs>
Yani satılma ihtimali var yani, öyle söyleyeyim. Çok acayip bir şey değil çünkü bu.
Ha.
Pişirici miyim? Pişirici.
Değil.
Pişirici derken yani tencerede pişirici.
Değil hiç öyle bir şey değil. Ben peki elektrikle mi çalışıyorum?
Evet. Peki ben limon sıkacağı mıyım?
Değil. Değilsin.
<laughs> Andırıyor gibime geliyor.
Peki ben bilgisayar mıyım?
Hayır.
Aa, plastiği de olur. Ne? Bilgisayar plastiği mi olur? Olur.
Bir yerde daha olabilirsin sen hiç olsun. Portakal sıkacağı mıyım?
Hayır <laughs> değilsin.
Ya bak beni sinirlendirme.
Değil.
Ben bir sıkacağım ha.
Sen canımı sıkacaksın sen.
<laughs>
Tuvalette miyim ben?
Tuvalet değil.
Banyo mu? Duşakabin olacağım herhalde. <laughs> Galiba duşakabin.
Sen duşakabin mi olacaksın büyüyünce?
Sus! Sen soruyorsun, sen soruyorsun.
Ya elektrikli mi duşakabin ya?
Değil. Tamam.
Oho abi yani.
Tamam şofbenim o zaman. <laughs> Elektrikli şofben var. <laughs>
Şey soyacağı.
Değil. Hıyar soyacağı.
Ha.
Değil.
Onun adı <laughs> yer soyacağı değil ama olsun.
Havuç soyacağı.
Değil.
Soyacak işte.
Soyacak.
Genel soyacak.
Sıkacak, soyacak.
Peki ben banyodayım, elektrik... Fön makinesi mi?
Fön değil.
Kurutma. Kurutma makinesiyim ben.
Ne kurutma?
Saç kurutma makinesiyim.
Doğru.
Yok dur. Son soru sorma hakkım var.
Saklama kabı mıyım?
Değil değil.
Aa, tirbuşon.
Tırmışın. <laughs> Gelsin temalar.
Temamız kira.
Şişli tarafında mıyım?
Karşı.
Karşı mı?
Karşıda. Peki ben kaç yıllık binadayım? 10 yıl üstü mü?
10 yıl üstü. 2+1 miyim?
Evet.
2+1 sem karşıda 2+1.
Amerikan mutfak mı?
Muhtemelen. Ve muhtemelen bir odam karanlık. <laughs> Aidat var mı içinde?
Yok, o ayrı. Otoparkım var mı?
Yok. Güvenliğim var mı?
Yok.
O zaman karşıda güvenliğim yok. Son bir haftanın
Son bir ayı. Turistlerin olduğu bir yerde miyim?
20 bin miyim?
20 binsin. 15 bin miyim?
15 binsin. Sosyal mesajımızı da verdik Bedrik.
Evet. Bunu da verdikten sonra.
He? Sen mi seçtin? Ben seçeyim.
Seç sen.
Sen kirayı seçtin. Şehir. Yazın biraz çirkin, kusura bakmayın. Helal edin gençler.
Niye senin yazın çirkin değil ya?
Ya hızlı hızlı yazdığım için.
Bilmiyorum, göründü umarım. Başlıyorum. Türkiye'de miyim?
Hayır. Ben Türkiye'de miyim?
Evet.
Aa, 81 şansım var.
<laughs> Avrupa'da mıyım?
Tabii Avrupa'dasın. Doğu'da mıyım?
İstanbul'a göre doğudasın yani.
Ne demek ya? Ama saçmalama. 7 bölgemiz var.
Sen Doğu Anadolu bölgesi demiyorsun ki, doğuda mıyım diyorsun.
Doğu Anadolu bölgesinde miyim?
Değilsin diyorum. Daha kuzeyde miyim?
Avrupa'nın kuzeyi mi yani?
Kuzeyi. Tokat mıyım? He?
Sen telefondan mı baktın?
<laughs> Tokat mı?
Değil.
Değil değil mi? Tamam.
<laughs> Bakmamış ya. Tokat tokat.
Tokat mı? <laughs> Ya gerizekalı.
<laughs>
Sen dur.
Ben neyim ya?
Soru sor.
Tamam kuzeyde.
Bilirsem bileceğim.
Tamam sallıyorum o zaman.
Salla.
Amsterdam mıyım?
St. Petersburg. Rıppatıtıppa.
Marka.
Kalite marka.
Kalite. Marka.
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 Kalite.
Kalite. Hadi. Tamam güzel.
Kalite marka.
Marka.
Marka kalite.
Marka. Kalite. Ben buyum. Taci de bu. Sor bakalım.
Sorayım. Giyim markası mıyım?
Evet.
Hoppa! Hoppa Gangnam Style.
Bir ara onu yapıyorduk, hatırlıyor musun ya? Ben giyim markası mıyım?
Nope. Hayır.
Biliyordum zaten.
Giyim markasıyım. Moda haftalarında falan çıkacak kadar elit bir marka mıyım?
Evet.
Ha! Gucci, Gabbana, böyle Versace, Louis Vuitton falan.
Versace.
Başka ne var? Neyse sen sorabilirsin bu arada, düşünebilirsin.
Parfüm markası mıyım?
Hayır. Bir tane atayım hadi. Louis Vuitton muyum?
Değil.
Sen zaten Louis Vuitton yazmayı bilmediğin için o <laughs> riske girip <laughs> almamışsındır.
Ver şuraya yazacağım. Ver ver yazacağım.
<laughs> Yaz hadi yaz.
Yazdım.
Yaz. <laughs> Yaz.
Ver ver yazacağım.
Yaz ya.
Sus.
Dur baş dur.
Hayır oraya yazıyorum.
Ama yeni bir şey yaz da. Al burada.
O zaman şurada yazayım. Niye oraya yazdırıyor?
Yaz buraya yaz. Alnına yazacağım diyeceksin. <laughs> Of, kafada yazmak çok kötüymüş. Tır tır.
Dur dur.
Dişlerim gıcırdadı.
Sus sus.
Ya <laughs> tamam.
Bitiriyorum. Al.
Aşkım.
Böyle. Bak bakayım doğru mu?
Louis Vuitton. Vuitton gibi bir şey olması lazım.
Evet. U'yu unuttum galiba.
Yanlış yazdım.
Ah U'yu unuttum arada. Netflix miyim?
No. Dolce Gabbana mıyım?
Değilsin.
Tamam.
İki hakkın gitti.
<laughs> Çakala bak. Hırs etti.
Ben hava yolu muyum?
Hava yolu değilsin. Fransız bir marka mıyım?
İtalyan mıydı? Dur şunun nereli olduğunu öğreneyim.
Massimo Dutti, Massimo Dutti, Dutti. Ya bırak bırak. Tamam İtalyan.
Hem Fransız hem İtalyan.
<laughs> Fransız. Massimo Fransız, Dutti İtalyan muhtemelen.
Oyun markası mıyım?
Değilsin. Massimo Dutti miyim?
Değilsin. Bitti hakkın. <laughs>
Çok bildiğime çok inanmıştım ya.
Niye inandın ki o kadar?
Gucci dedim.
Demedin.
Saydım ama.
Saydın ama demedin.
Demedim mi ya?
Demedin.
En kolay <laughs> yazabildiği bu işte, biliyorum ya.
Ama ben de bileyim bunu ya. Kategorisini bulamadım ki.
Soramadın ki. Tamam, kategorisinde yardım ediyorum. Teknoloji.
Apple mıyım?
Değilsin.
Samsung muyum?
Değilsin.
iPhone muyum?
Dur bak, iki hakkını kullandın zaten. Başka hiç kullanmadın ki. Bir tane daha var. Son soruyla bulabilirsin.
Apple kesin değilim dedin.
Değilsin.
Buldum buldum. Tesla mıyım?
Nereden buldun?
Teknoloji deyince. Gerçekten mi? Bu sefer kandırmıyorsun değil mi?
Tesla.
He, bildim.
Bravo. Son kategori yapalım.
Hayvan. Başlıyorum. Sen daha hayvansın bu arada.
Ne yapıyorsun hayvan?
Sen daha hayvansın.
Nereden belli? O zaman geliyor sorum. Dört ayaklı mıyım?
Ben de aynısını soracaktım. Evet. Memeli miyim? Var mı memiş? Memiş var mı memiş?
Memeleriyle bilinen bir hayvan değil diyebilirim.
Bak memeli mi değil.
Memeli değil ya. Peki boyum yüksek mi?
Yok.
Nasıl bir hayvan bu be?
Afrika'dan mıyız?
Oralarda da varsındır ellam. Etobur muyum? Tamam.
Ben etobur muyum?
Değilsin. Maymun familyasından mıyım?
Değiliz. Balık mıyım?
Değil. Direkt.
Ya soru olarak değil. Yani yüzen şeye ne deniyor ya?
Soru olarak değil, hissiyat olarak.
Deniz canlısı mıyım?
Değil. Ben deniz canlısı mıyım?
Değilsin. Biz mesela daha sürüler halinde miyiz? Diğer arkadaşlarımla.
Hayır. Bireysel de takıldığınız belgeseller <laughs> gördüm ben.
Ha.
Tabii. Peki ben belgesellere çok çıkar mıyım?
Çok değil.
Tamam.
Av mıyım, avcı mıyım ya? Yani daha çok.
Daha çok mu?
Daha çok. Tabii ki avladığım bir şeyler var da.
Tabii piramitte hepimizin bir yeri var.
Evet, yerim var da.
Avsın.
Avım değil mi belli?
Ben yeniyor muyum? Ya üstünüze afiyet.
Yok.
Yenmem mi?
Tatlı bir hayvan mıyım ben? Sevimli.
Sevimlisin.
Ya buldum galiba.
Peki ben dört ayaklı bilmiyorum. Türkiye'de var mı? Yım.
Yok.
Yok muyum?
Kuş muyum?
Değilsin. Afrika'da mı yaşıyorum ben?
Bu nerenin ya?
Söyle.
Sanki Afrika'da olsa bileceksin ya.
Tamam değil.
Hayvanın çok net bir özelliği var, anladın mı?
Tamam. Zebrayım ben.
Değilsin.
Memeli.
Zürafa mıyım ya? Öylesine söylüyorum.
Değilsin. Dört ayağın mı var dedik? Yo.
Ben buldum ya. Şimdi buldum ya.
Bir doğurdum mu böyle 8-9 tane mi?
Değil değil. Yok. Senin kaç hakkın geçti ya?
2.
Ben kelebek miyim?
Hayır.
Lan dedin ya demin.
<laughs> Evet. Ama <laughs> tamam.
Tırtıl mıyım? Tırtıl tırtıl.
Hadi hadi bildin ya. Senin sinir bozucu bir oyun oynayış tarzın var ya.
Senin sor sor.
Tamam sor hadi.
Yavaşım.
Çok yavaşsın. Böyle bir şeyi...
Tembel hayvanım.
Evet.
Bravo. Tebrik ederim. Bu videoyu izleyen genç kardeşlerimiz varsa okuyun yani.
Bizim verdiğimiz bilgilere hiç inanmayın yani.
İnanmayın. Bu sadece eğlence programıdır.
Evet. Bu arada aslında daha da güzel bir içerik gelecek.
Aa evet.
Bunu samimiyetle söylüyorum. Abone olun. Onu kaçırmak istemezsiniz.
Gerçekten keyifli, komik bir içeriğimiz olacak.
Keyifli bir şey olacak.
Bir saniyenizi almaz. Tık. Bitti. Hop bir tık tık bak beğeni hop 2 saniye yorum. Yorum 2 saniye hop 1 saniye o 2 saniye o 3 saniye 5 saniye toplamda halledeceğiniz bir şeydir bu. Telefonla kaydır. Ayıptır. Hani onu da bil.
Yani bu kadar konuştu.
B.
Yapın arkadaşlar yani. Sizin yapmanız gerçekten bu kadar uzun sürmeyecek.
Artık ya. Hadi.
Bir su vereyim sana.
Hadi ver bakalım.
<laughs>
Sağ ol. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Bunu biliyorsunuz zaten. Ben Tacik.
Ben Bedrik. Esenlikler dilerim. Kendinize iyi bakın.
Dilerim.
Bay bay.